Ya düşünün, 70-80 sene şu dünyada kalıyoruz. Burada geçerken bile dünyanın sıkıntılarının hepsi ahiretin sıkıntılarına nispeten sinek ısırması gibi. Ahiretinkiler yılan ısırması gibi. Sadece sıratta böyle bir yoldan, böyle bir dehşetten bahsediliyor ya. İşte Peygamberimiz diyor ki, seni kabir karanlığından kurtaracak olan ışık namazdır. Mahşerin sıkıntısından kurtaracak olan namazdır. Amel terazisinde en ağır gelecek amel namazdır. Seni sırat köprüsünden geçirecek olan namazdır. Allah'ın rızasını kazandıracak olan namazdır. İşte o namaz dinin direğidir. Şimdi bir insan bütün bunları toparlayıp nasıl namazdan kaçabilir ya? Nasıl kaçabilir? Üstadın söylediği gibi gaflet uykusuna dalarak. Gaflet uykusuna dalmak insanı kurtarır mı peki? Ben gözümü kapatıp desem ki burada kimse yok, buradaki insanlar yok olur mu? Hayır. Kendimi kandırırım. Bir insan güneşe gözünü kapatsa güneş söner mi? Hayır. İnsan kendini kandırır. Bir insan gözünü kapatsa kabre, mahşere, haşre, sırata onlar yok olur mu? Olmaz. İnsan kendini kandırır. Ya bizim Reşat kardeş vardı. Gelecek burası açılınca Kur'an okumaya, çok güzel sesi var. Erzurum'da medresede benim yanımda kalmıştı 4 yıl. Sonra cenaze imamlığı yaptı Erzurum'da 2-3 yıl kadar. Geldiğinde kendi de anlatır. Abi diyordu benim defnettiğim, o da Erzurum'da yani. Defnettiğim her iki kişiden birisi 40 yaşının altındaydı diyor. Her iki kişiden birisi. O yüzden Peygamberimiz ne buyuruyor? Erteleyenler helak olmuştur. Böyle büyük mesuliyetlerin altına giriyoruz ve namazı sürekli erteliyoruz, erteliyoruz, erteliyoruz. Ertelemekle beraber çoluğumuza çocuğumuza onun tebliğini yapmıyoruz yani. Ve en nihayetinde bir ticaret edemedim, naktı ömür oldu heba, yola geldim lakin göçmüş cümle kervan bir haber, ağlayıp nalan edip düştüm yola tenha garip, dide giryan, sine biryan, akıl hayran, bir haber diyoruz. Yani insan ömür geçince belki o da kalbi ve vicdan tefessüh etmemişse anlıyor ama o zaman da kervan göçmüş oluyor yani. O yüzden Cenab-ı Hak bugünden namazın kıymetini, ehemmiyetini anlamayı nasip etsin. Ve bizi namaz borcu olmadan huzuruna alsın.